Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İlk defa Clash Royale oynuyorum. Arkadaşlar bugün Clash Royale'de hem Pass Royale kademelerini yapacağız hem de böyle yeni turnuva geldi. Ben de oynamak istedim sizlerle. Öncelikle karakterlerim böyle, kartlarım. 98 tane vardı oyunda. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 4, 94 tane var benim. Niye bu böyle oluyor hep? Büyücü, prenses, madenci, pardon, buz büyücüsü, prenses, madenci ve kıvılcım yok bende. Onları da bu videoda bir tanesi, yani kıvılcımı çok istiyorum ben. Çıkarsa sevinirim. Hemen katıl dedim. Artışlı mücadele. Ben bu desteğiyle katılacağım yani. Herhalde kaybetme falan yok. Kazanırsam direkt diğer kademeye geçiyorum. Royal, Pass Royale var. Ben de bunu bir türlü söyleyemiyorum. Brawl Pass'e taktım. Şu anda arkadaşlar ben bir saniyeliğine durdurmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda ilk maçımı yendim. Şimdi tekrar ikinci maçımıza geçeceğiz. 3 taç çektim adama. Ödülümü de alacağım. Yani durdur. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. İkinci maçımıza geçtik. Daha fazla Clash Royale videoları istiyorsanız videoya 10 like atın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 10 like atarsanız sevinirim. İlk başta cellat gelseydi iyi olurdu ama cellat sonradan geliyor. En azından oraya iskelet ordusu, evet, atacağını biliyorum zaten. Neyse. Cellat benim kaç seviyeydi? 8 miydi? 9'muş. Güzel. Kulemize hasar yemedik. Rakibi de veremedik zaten. Şu anda iyiyim. Yani büyücüm var. Bekletiyorum. Derken cadı attığı için büyücüyü atmış bulundum. Şu anda bekliyorum ben.
Şöyle bir mega şövalye attım. Büyücü orada öldü mü? Evet. Mini Pekka öldürmüş büyücüyü. O zaman cellat atarız biz de. Sıkıntı yok ama mega şövalye de iki kere falan vurur. Evet. Neyse. O. En azından Mini Pekka ölsün diye attım o iskelet ordusunu. Şöyle bir durum. Vurmasa iyi olur. Oh, vuramadı. İyi. Yavru ejderha bile atsa büyücümüz var. Yani işlemez. Hiçbir şey işlemiyor. Büyücüyü yok etmeye çalışıyor. Büyücüleri atacağım. Büyücü yok olmaz. <laughs> Herhalde yine. <laughs> Yani ben bu oyunu oynuyorum ya. Bu arada Yeşil Mercan'a da gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Yani gelirseniz sevinirim yine. Bu arada ne oldu? Heh, Brawl Pass. Ay. Arkadaşlar buna Brawl Pass veya Royal Pass veya Pass Royale, yani Pass Royale demeyebilirim. Unutabilirim bazen. Çünkü bu aralar hep Brawl Stars oynadığım için. O evet, tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Üçüncü maçımıza girdik. Zaten daha videonun dördüncü dakikasındayız. Yani beşinci. Attım elit barbarları. O Valkyrie çok kötü oldu. Ama hepimiz yani alabilirler. Alırlar zaten. Ama yavru ejderha da attı. Rakip iyi geldi. Güzel. Güzel. Hiç vuramadım neredeyse. Tamam, hasarımızı verdik. Bu bana yeter. Savunuyorum zaten. Cellat ve büyücüm var. Cellat şöyle bir atalım. Kuleye vurmasın. Güzel. Valkür atacak değil mi? Valkür atmasa. Valkür atmasa şaşardım vallahi. Neyse. Şöyle büyücü atalım biz de.
Cellat. Bir kere vursa neyse, sıkıntı yok. Evet, barbarların öne geçmesi iyi oldu. Çünkü cellat önden hasar yerse gidebilir. Haydut herhalde o kuleyi aldık gibi gözüküyor. Aldık, güzel. Şu anda full savunma yapacağım. Artık maçı aldık ya. Yani 3 taç belki alamayız ama maç bizim. Oo. Ne kötü oldu işte. Cehennem ejderhası çok kötü oldu. 3 taç mı çekeceğiz? Herhalde ya yok. Valkyrie attı. Güzel. Bu maç da böyleydi. En azından bir taç olsa da kazanmış olduk. 50 tane de oklar. Bir şu mücadeleden çıkayım. Burada bunu veriyor. Ha. Artış mücadele tamamlandığında burada ne veriyor? Mezarlık veriyor. Burada tomruk veriyor. Bende olmayan bir kart veriyor mu? Yok, vermiyor. Neyse, yine de vermeyecek diye oynamayacak değiliz. Tabii ki de bu mücadeleyi tamamlayacağım. Büyücüyü attım önden. Şimdi haydut atacağım. O. Ben balıkçı karakteri nedense hiç iyi değil gibi geldi bana. O Mega Şövalye her şeyi bitirdi. Çok kötü oldu. Ben de atacağım ama. En azından o ikisini alır balık. Ay, iskelet ordusu.
Oduncu her türlü alır diye düşünüyorum. Yani 3 vuruşta evet aldı. Şu anda kötü gidiyoruz. Kulemizin canı yani karşı kulenin canından çok az. Derken derken bu adam çok iyi ya. Full efsanevi neredeyse. Evet. Adam full efsanevi çıktı. Yani tabii ben de böyle bir deste alırdım da işte iskelet ordusu, cellat falan olmadan nasıl yeneceğim bilmiyordum. İki kuleyi de vurdu ya. Bir de hala atıyor ya. Gitti ki maç. İkisini de alırım ben. Tabii çekmezse elektroyu diyecektim. Çekti. Bu ne ya? Troll'e denk geldik. Taç vermemeye çalışıyorum en azından. Her şeyi atıyorum. Okula gitmez herhalde. Ay, savunuyor. Aldık mı ne? Alırsak yok artık derim. Alırsak yok artık. O. <laughs> Adam çıldırıyor. Arkadaşlar buradan da geri dönüş yaptım yani. Bir like hak ettim bence. Mücadeleyi de tamamladık. Katıl diyorum. Şu görevi tamamlamıştık. Evet, güzel. 500 kart toplamını değiştirmek istiyorum. 10 savaş bir kart isteyelim. Ne istesek? Ben cellat isteyeceğim.
Arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Daha fazla Clash Royale videoları için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, yorumlara da Clash Royale yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.